Medeni kanalına hoş geldiniz. Ben Bedirhan.
Ben Batuhan.
Ve bugün arkadaşlar Batuhan'la birlikte CSGO'daki ilk çektiğimiz videonun ikinci partını çekiyoruz. Hoş geldin kardeşim.
Aynen. Hoş bulduk kanka.
Hadi seri silahını al gel.
Abi ben burada korkuyorum bayağı.
Kanka çünkü arkadaki sesler falan çok korkunç.
Aynen öyle var.
Gel hadi gel.
Dur geliyorum. Ne yapacağız şimdi?
Gel, şurada bir kapı var, oraya gideceğiz herhalde.
Gidelim. Kanka arkadaki ses bayağı korkunç hatta.
Ay.
Aha. Deprem. Dur deprem deprem. 1.6.
<laughs> 1.6 değil bence.
Aha.
Aha, seyahat ediyoruz.
Yolculuk.
Kanka ben kutuların arasına saklandım.
Kaptan. Aha dur lan, kutunun içinden geçebiliyorum ben herhalde.
Kap. Aa, ne oluyor? Çarptık herhalde bir yere. Bu arada paramız da 666.
Bedo. Bedo burada bir karı var.
Bu bir işaret.
Ananı satarım.
<laughs>
Dur bekle. Yanlışlıkla yan ekrana geçtim. Ben çift monitör kullandığım için arkadaşlar mouse fazla çevirdiğimde yan ekrana geçiyor.
Lan. Biri geçti Batu.
Dur.
Heh. Kanka.
Abi.
Aa!
Ananı satayım.
Batu ben çok korku. Ay biri gidiyor Batu.
Aha.
Yakala yakala yakala.
Dur dur biri gidiyor bekle.
Kanka şu odadan çıktı.
Kayboldu. Boladan da girdi.
Kanka gittiğimiz yere gel. Gel gel gel.
Kanka ya.
Kapılara bak. Aa!
Aha. Beni geri attı lan.
Beni de attı kanka. Ne oluyor oğlum ya?
Şş, dur bakayım bekle. Ya da sen önden git kanka, sen önden git. Ben geliyorum hemen arkandayım.
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Oğlum yerden götten bacakla biri çıktı, beni altıma sıçtım ya.
Ne yaptı? Bir şey yaptı. Neyse götten bacağı yok.
Aha.
Dur. Evet.
Aha kanka el feneri buldum vardı.
Nerede? Ha ben de buldum. Bana da geldi.
Kanka anahtar manahtar da var, buldum. Gel diğer kapıyı açacağız sanırım. O kapı açılıyor muydu?
Dur bakayım. Aç, onu aç, aç bakayım anahtarla bu kapıyı aç.
Kanka bir şey yazmışım. I can... Anan.
Ananı satıyor.
Batu çık oradan, bir çık mal. Açılmıyor. I can see anything.
Gel.
Aa!
Şerefsiz karı.
Kanka ben bir şey yazdım. I can see anything.
Bilmiyorum ki.
İngilizcem çok iyi değil.
Aha taş kırıldı. Taş kırıldı.
Ne taşı lan?
Aha aşağı atladım.
Aha. Daha ben de gittim.
Gel buraya yanıma gel.
Geldim geldim yanındayım. Burası kanka gel.
Bedo gel. Yürü. Yan yana yan yana. İç içeyiz şu anda.
<laughs> Aa!
Şerefsiz köpek.
Oğlum sen niye korkmuyorsun? Sadece ben korkuyorum ya.
Ne ben korkuyorum. <laughs> Korkuyorum ben çaktırmıyorum.
Ya sen...
Çaktırmıyorum ben biliyor musun?
Kanka ben ağzıma geldiği kadar bağırıyorum.
Aha. Abi ayaklarıma bir şey oluyor dur. <laughs>
Ayaklarım karıncalandı oğlum. <laughs>
Polis arabası var Bedo.
Gel atlayıp kaçsak.
Aa burada ne yapacağız?
Dur.
Abi kapıları açmayı dene. Kapıları açmayı dene abi.
Aha biri gitti. Batu biri geldi.
Düştü mü?
Evet.
Oha titriyor titriyor, dur, şokta şokta şokta. Kaç abi kaç abi kaç.
Elektroşok vermiş polisler. Batu.
Abi.
O neydi lan? Ben tam göremedim.
Ne bileyim abi ya, ben korkuyorum abi ya. Hani yapmayın böyle şeyler.
Batu beni biri ha. Biri tuttu zannettim, çok korktum.
Aa dur, PC diyor bak.
Aha.
E'ye bas, PC diyor. Açtı mı?
Aha bir şey. Aa, çok korkuyorum. Ay! Batu biri çıktı lan.
Ne oldu lan?
Batu biri çıktı.
Ben bu kapıyı açtım. Bu kapıyı açtım kanka.
Arkadaşlar çok gizemli bu arada. Değişik bir map yani.
Burada bir şey yazıyor ha. Burada bir şey yazıyor.
Aa!
8. 8. Kanka burada bir numara var ha. 8 9 1.
8 9 1. Kanka aha burada bir şey var. Dur yazalım. Çık bakayım yazayım.
Yap bakayım.
8 9 1. Aç bakalım. Aha açıldı. Çık oradan, çık oradan.
Kanka balta var burada.
Nerede lan? Aha.
Baltayı aldım. Elime aldım baltayı.
Tamam gel. Aha kanka bir şey topladım Batu. Ay şuradaki ayıcık vardı, onu topluyorum.
Ve ayıcık mı?
Ha bu resim toplanmıyor. Gel gel.
Sana bir şey diyeyim mi?
Kanka poster toplayacağız. Aha.
Aha, aha. Burayı kırdım, bekle. Bu da içeri gir.
Kanka burada bir şey var ha. Aha. I have to crack.
Gir içeri.
Dur.
Gir içeri.
I have to crack.
Gir içeri. Gir içeri abi.
Açılmıyor. Ha. Gel sen de gel.
Gir içeri abi.
Gel sen de gel.
Gir. Tamam gir. Tamam gir, ben vallahi geleceğim. Abi gir.
Sen de gel lan.
Tamam gir, geliyorum.
Ya.
Ah.
Ya Batu salak ya. Oğlum hadi ya, cıvıtma Batu, gel hadi.
<laughs> Git bak, en dipte bir şey var mı?
Var bir şey. Tesisat borusu var.
Aa, onu al gel işte bakayım.
<laughs> Ya lan gel. Ya oğlum ya. Lan.
Aha.
Batu
Bir sesler geldi. Sesler geldi arkadan.
karanlık bir şey yükseliyor Batu. Kapıyı açamıyorum. Batu tutma.
Aha gitti kal. <laughs> Gitti kal. Vallahi tutmuyorum. En arkadayım.
Oğlum boğuluyorum.
Kanka en arkadayım şu anda bak. Dolanıyorum hatta.
Batu kanka su.
Diğer kapıdan dolandım.
Batu yükseliyorum. Sular mular yükseldi.
Kanka boruları falan patlat, borular varsa. Oha. Bir de arkadan çok kötü sesler geliyor biliyor musun?
Kanka hiçbir şey yapamıyorum borulara.
Dur dur bekle, ben seni diğer kapıdan alacağım. Alabilirsem ama açılmıyor.
Aha açtım Batu.
Aha açtım açtım.
Aa! Aa!
Ananı satayım.
<laughs>
<laughs>
Altıma sıçtım lan. Aha Batu. This photo I can remember it. Aha bir şeye gittim.
Aha bir şey açıldı. Bir şey dur, resim var.
What this is impossible.
What?
İmkansız bir şeyler diyor.
Ne diyorsun dayı?
Aa!
Aha bir şey var burada.
Kanka kart bulacağız, kart bulacağız. Kanka sağlık ışıları var.
Bedo gel.
Kullanma sakın burayı.
Bedo.
Ne diyor bu amca?
Neyse gel bunu bırak. Bunu bırak gel.
Bu ne dedi, bu ne dedi? Bir şey dedi mi bu?
Bunu bırak. Kanka gel, burada kapı var, kapı var. Açıyorum bunu.
Aç bakalım.
Hazır mısın?
Aç. Bu korkutucuydu bak.
Ne oldu?
Bir şey.
Aynen.
Kanka, aa Batu, Batu, Batu. Kart toplayacağız kanka.
Efendim.
Kart toplayacağız. Ben bir tane topladım.
Ne kartı var mı?
Batu bence buradan kaçmalıyız.
4 tane kartı. Şş. Aha Batu bir tane daha buldum.
Hadi buradan kaçmalıyız abi.
Yok.
Buradan kaçmalıyız, buradan kaçmalıyız.
Batu bak bak bak. Kanka bak. Bulduğumuz şeyler buraya yerleşiyor. Bu kapı açılacak. Gel gel gel. Kart topla.
Ha post tamam anladım ben. Bekle o zaman sen.
Poster poster. Kanka yüksekten sakın düşme, tamam mı?
Canımız mı gidiyor?
Evet.
Aga bunlar. Aha burada buldum bir tane daha.
Ben de bir tane daha buldum. Batu son bir tane daha.
Tamam.
Ay!
Son üç abi. Bir şey oldu. Horoz kafalı adam geldi ha.
Evet kanka. Kanka 3. Kanka sonuncuyu bulmamız lazım Batu.
Sonuncu bir kesin yukarıda. Sen yukarıda mısın? Sakın düşme.
Yukarıda ben aldım kanka. Yukarıdan ben aldım bir tane.
Hadi tamam. Her yere bak, her yere. Didik didik bak.
İniyorum şu an aşağı doğru. Kanka son bir tane lazım.
Bunlar bize bir şeyler yapmaya çalışıyor. Aynen.
Kanka o taraflara bak, bu tarafta yok.
Ya, İyice bakalım.
Lan horoz adam gitmiş.
Kanka daha demin önümüze çıktı. Öldü mü?
Bana başka bir adam çıktı.
<clears throat> Of nerede bu ya?
Ay biri konuştu.
Aha, biri konuştu. I don't see you dedi. Bir şeyler dedi ama.
Aynen. Görüşürüz. Bye bye dedi. Batu kanka heykellerin o taraflara bak.
Aynen.
Batu heykel meykel hiç yok oğlum ya.
Aynen. Son poster zor.
Aynen. Nasıl bulacağız? Aha Batu buldum vallaha.
Hmm. Vallahi de.
Vallahi ünlem ünlem oldu.
Aa bir şey. Dur dur. Burada bir şey var.
Kanka okuyun diyor. Aha.
Bir şey oldu.
Bismillah. Kanka ahirete geldik. <laughs> Cehenneme geldik lan.
<laughs>
<laughs> Aç kapıyı aç.
Nerede şimdi?
Batu gel bu tarafa doğru gideceğiz gel.
Şimdi açılmıyor.
Aha.
Açıl.
Gel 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 bu tarafa.
Dur bekle.
Oğlum haç işareti.
Yürü.
Tövbe haç işareti maç işareti çıktı Batu, ben korkarım bak.
Oha.
Hadi portal var. Ay Batu.
Aha bir şey var.
Batu Sırat Köprüsü'ne geldik. <laughs> Tövbe.
Günah cehenneme yolladılar bizi.
Tövbe tövbe. Aha.
Abi bu ne?
What the Şş, dur dur what the fuck?
Şeytana bak şeytana.
Ay bana ruhunu ver diyor. Sins diyor. No.
Oha. Öldü. Dedi o.
Ne?
Başta yolladı bizi.
Arkadaşlar biz o son bölüme bakıp geliyoruz. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tertemin no yapmıştık.
Aynen.
Şimdi yes yapmayı deneyeceğiz, bakalım ne olacak.
Ha, gene aynı yere girdim ben. Oha almadım bu sefer içine.
Evet. What?
Almıyor lan içine almıyor.
Niye almıyor?
Kanka aha dur dur gel gel gel. Konuşmaya başladı lavuk.
Kanka tekrar toplamamız lazım.
Nereden biliyor?
Daha temin yerini biliyoruz ya hani. Daha temin bir tanesini aldım. Saydı şimdi. Tekrar toplayacağız. Çık çık çık.
E kanka zaten burada toplu ama.
O bug olmuş herhalde. Sen yine topla. Çünkü bir dedi. Ben bir tane topladım. Kanka ikisini ben buldum. Diğer ikisini buldu işte. Biliyorsun zaten yerlerini.
Unuttum ya yerlerini unuttum ben. Nerede bu?
Arkadaşlar zaten şeytan bize ruhunuzu alayım mı dedi. Biz no dedik, ondan dolayı şey yaptı.
Aynen.
Şimdi
Ona başa attı bizi.
bak korkutuyordum az daha.
Aha.
Batu diğerin nerede kanka? Onu bulman lazım senin.
Hadi. Diğeri bilmiyorum nerede.
Oğlum vallahi mı?
Harbi. Ya buralarda bir yerdeydi de nerede olduğunu bilmiyorum. Yok.
Batu burada bir yerde olması lazım. Şu şerefsizin gitme. Aha burada burada.
Oradan neredeydi?
Kanka şuradaydı gel.
Aha.
Şimdi oluyor arkadaşlar işte. Gerçekleşiyor şimdi. Gel Batu.
Aynen. Asıl kaldığımız yer orası zaten. <laughs>
Aynen. En korkunç yer. Batu al sana biraz şey atayım.
Aynen. Şimdi ha, ya.
Al sağlık aşısı.
Ver kanka.
Al attım buraya. Öne.
Tamam var, var zaten. Var var zaten bende var.
Ha tamam. Aha. Şimdi Sırat Köprüsü'ne gidiyoruz.
Aha bir şey daha oluyor. Bismillah. Yürü içine doğru.
Gel Batu. Kanka yes'e basalım bakalım ne olacak.
Tamam yes'e basacağız ha ona göre.
Sen dur ben basacağım. Bir şey yaptık.
Ne oldu? Dur.
Yes'e bastım. Aha.
Aha. Arkamda silah verdi.
Devam.
Dur dur içeride biri var.
Aha biri var.
Ne yaptı?
Vurdum. Vurdu.
Beni bir yere attı.
Beni de attı. Gel buradayım. Bir şey yazdı.
Kurtulduk mu?
You have 0. Kurtulmuşuz.
Kurtulduk.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle korku haritasının gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda yazmayı unutmayın.
Aynen.
Görüşürüz.
Bay bay.